Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte dış ses kolumuzun ee, bir uygulamada gördüğümü gördüğü bir şey deneyeceğiz. Arkadaşlar bunun değişik bir türünü denemiştik. İsmi neydi? Dış ses kolu.
Boyayı deterjan batırmıştık.
Boya deterjan batırmıştık. Doğru. Evet arkadaşlar, boya deterjan batırıp bunu denemiştik. Şimdi bunun farklı, çok farklı bir şeyini deney, deney konuşamadım. Deneyeceğiz. Dış ses kolu yardım et. Öncelikle malzemelerimizi sayıyorum. Kürdan. Şöyle kürdan. Sonracığıma süt. İçine kaşık bandırabileceğimiz bir süt. Ve kaşık. Bir de kakao. Reklam yapmayalım. Kakao. Evet arkadaşlar. Şöyle kakaomuzu buraya dökelim. Şöyle.
Bak.
Evet arkadaşlar. Bir altmış dokuz abone oluyoruz. Bir yetmiş bir abone olu- oluyoruz. Böyle değişik bir durumdayız şu anda. yetmiş üç aboneydik. YouTube bize işgal yaptı. YouTube'a isyan çıkartalım. Evet arkadaşlar.
Kağıttakini de koy istersen.
Koyayım.
Yeter mi acaba?
Bilmem, getir. Getir şuraya. Öyle değil, öyle değil.
Tamam koy. Heh.
Evet arkadaşlar.
Bence yeter.
Yeter.
Gerçi oradaki daha çoktu ama neyse.
Batırıyor.
Yavaşça batır.
Evet arkadaşlar, yavaşça bandırıyoruz.
Batır batır batır. Çıkart.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda kaşığımız sütlü çikolata.
Tamam. Şimdi kürdanı batırdığında sütler gidecek mi gitmeyecek mi onu göreceğiz.
Evet arkadaşlar, bakalım.
Denene. Aa, oldu.
Ah.
<laughs> Yanlış yere dokunmuşsun.
Evet arkadaşlar.
Sen onu bulamaça çevirdin ama.
Evet, fark ettim.
Olan videoyu fail yaptın.
Hop.
Başka kürdan.
Bence de bu bozuldu. Evet arkadaşlar.
Daha batırma.
Olsun. Gördüğünüz gibi
İlk deneme başarılıydı.
aynen ilk deneme başarılı oldu ama şu anda tam bir fail yapıyoruz.
Olmuyor.
Neden böyle oluyor?
<laughs> Olsun, bir kere oldu.
Başaramadık abi. Hadi. Ah, ah, ah. Arkadaş.
Süt gidiyor. Nereye gidiyor? Aşağı gitmiyor. <laughs>
<laughs> En olmadık böyle yapalım. Elimde de kakao kalmış. Yalamak ister misin?
Kakao değil, çikolata.
Ah, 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 yaptım yaptım. Evet arkadaşlar, becerdim.
Bu arada süt kaseye dökülmüyor.
<laughs> Süt kaşık yalayabilir miyim?
Nereye gidiyor bilmiyoruz.
<laughs>
Hayır, kakao.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başarmakla başarmamak arası bir şey yapıyoruz.
Bence oldu sayılır.
Anne oldu ya. Tebrik ederim.
Evet arkadaşlar, şunu çekelim de reklam olmasın. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte değişik bir karışım yaptık. Eğer videomu beğendiyseniz böyle değişik karışık işler, e, bu yaptığımız şeylerin ismi değişik karışık şeyler olacak. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Görüntü atmayın. Gö- izleyin. Görüşürüz.